Bugün melekler, yıldızların parlaklığı gibi parlayan, tutkuyla ve ani sürprizlerle dolup taşan bir sevgi mesajı getiriyorlar. Melekleriniz, özel birisinin bunaltıcı düşünce ve duygular tarafından şiddetle tüketildiğini ortaya koyuyor. İşte o anda sevilen, yoğun tutku ateşinde yanar. Son haftalarda sevdiğiniz, geçtiği her köşeyi sular altında bırakacak kadar yoğun bir sevgi hissediyor. Sizden uzakta geçirdiği her an onun kaygısını ve acil yanınızda olma ihtiyacını artırıyor. Hayallerini ve hatta yalnızca birbirine sevgiyle bağlı iki ruhun anlayabileceği rahatlatıcı sessizliği paylaşmak istiyor. İki kalbin mükemmel bir uyumla attığını ve her birinin diğeriyle mükemmel bir ritimle attığını hayal edin. Sevdiğiniz kişi, size yakın olmak, sizi tamamen kollarına almak için yakıcı bir arzu duyuyor ve her düşüncede, her iç çekişte kendisini daha derinden aşık ve ruhunuzun özüne daha da bağlı buluyor. Koruyucu melekleriniz bu dönüşümün gerçekleşmesini sakin bir şekilde izliyor. Sevdiğiniz her bakışı, her dokunuşu sanki yeni yazılmaya başlanan bir aşk kitabının sayfaları gibi hatırlar. Onun için sen, hayatın tüm fırtınaları arasında onu güvende tutan çapasın ve şu anda tüm duyguları taşkın. Özel kişiniz, gerçek aşkın gerektirdiği tüm samimiyetle hayatınıza girmeye hazır. Tüm anlarını seninle paylaşmayı hayal ediyor. Çünkü senin yanında kendini tamamlanmış hissediyor. Sanki sonunda dünyadaki yerini bulmuş gibi. Göksel alem ikinizin etrafına bir koruma ve bereket pelerini yerleştiriyor. Bu sevginin gelişmesini ve bağlanma ve bağlılığın bu yeni aşamasında ortaya çıkabilecek zorluklardan etkilenmemesini sağlıyor. Melekleriniz bu sevginin yakınında ve çevresinde olacak ve bu yolculuğu zarafet ve neşeyle ilerlemenizi sağlayacak. İşte beklediğiniz an, birbirini tanıyan ve kutsal ve sonsuz bir bağla birlik içinde kalacak iki ruhun buluşma noktası. Bu aşkın büyüsünü hissedin ve onun sizi tamamen sarmasına izin verin. Çünkü ikiniz aşık iki kalbin dansını, her boş alanı dolduracak, yalnızca gerçek aşkın sağlayabileceği mutluluğu getirecek tutkulu bir duygu senfonisini deneyimleyeceksiniz. Son zamanlarda sevdiğiniz kişi sizinle ilgili birçok düşünceyle doldu. Sadece seninle birlikte olmayı düşündükçe kalbi daha hızlı atıyor ve bu sevgi dolu bağ son haftalarda giderek daha da yoğunlaşıyor.
Düşüncelerine arzu, şefkat ve neredeyse umutsuz bir şekilde senin yanında olma ihtiyacının bir karışımı hakim oldu. Bu karşı konulmaz aşk, sevdiğiniz kişi için bambaşka bir deneyimdir ve o anda karşı konulmaz bir şekilde sizi bulma dürtüsünü hisseder. Düşünceleriniz bir arada, ruhunuzun en derin yerinde bir hazine gibi saklanır. Bakış açınız ve hatta sessizliğiniz en karanlık günlerinizi aydınlatan ışığı getirir. Hafızanız ise yoğun yalnızlık anlarında kalbinizi ısıtan sıcaklıktır. Sevdiğiniz kişi artık mesafeye dayanamayacak ve ani ve ani bir hareket yaparak size o anın geldiğini gösterecektir. Ve tam bir teslimiyet tavrı içinde bir evlenme teklifiyle karşılaşacaksınız. Bu aşkın yoğunluğu üzerine çok düşündü ve kendini, bedenini ve ruhunu adamaya tamamen hazır hissediyor. Onun sana duyduğu sevgi tükenmez bir ilham, tutku ve güç kaynağıdır. En zor anlarda bile yanan ve asla sönmeyen bir alevdir. Melekler, sessizlikte bile sevdiğiniz kişinin düşüncelerinin daima size odaklandığını söylüyor. O her zaman hayatınızı nasıl tamamen dönüştürdüğünüzü düşünüyor ve bundan sonra göksel krallık ikinizi de bu aşkın çok daha güzel ve şaşırtıcı bir şekilde tezahür edeceği yeni bir aşamaya yönlendirecek. Gerçek aşkın sonsuz ve sarsılmaz olduğunu unutmayın. Zorlukların üstesinden gelir ve karşılaştığı her zorluktan sonra daha da güçlü uyanır. Büyük okyanusların gücüne sahip bir aşkla, zamanın başlangıcından beri kaderinde olan bir aşkla kutsandınız. Koruyucu melekleriniz bu sevgi dolu yolculuktaki her zaferi kutluyor ve size hem sevgi hem de çekicilik dolu bir enerji aktarıyor. Şüphe ve belirsizlik anlarında, ruhlarınız her zaman birbirine bağlı olacak ve fırtınaların ortasında sevgi ve mutluluğun sonsuz dansı yoluyla kalplerinizi aydınlatan sonsuz bir ışık olan ilahi bir göksel güç tarafından yönlendirilmeye devam edeceksiniz. Bu, koruyucu meleklerinizin vaadi. İkinizin paylaştığı sevgi kutsal ve sonsuzdur. İlahi ışığın koruması altında büyüyüp gelişecektir. Ve birlikte sevgiyle, neşeyle, sonsuz bereketle dolu bir geleceğe doğru yürüyeceksiniz. Meleklerinize ve bu sevgi dolu bağlantıya inanıyorsanız, yorumlara alıyorum yazın ve tüm arzularınızla güçlü bir bağ oluşturun.